Tebrik ediyorum. Güzel bir başlangıç yaptınız. İddialı bir takımsınız zaten. İsmini duyunca belki herkesin varlar bu sezonda dediği bir takımsınız. Aslında biraz öncesini konuşalım. Hazırlığı birlikte yürüttük çünkü.
Evet.
Güzel bir turnuva başlattık. Neler söyleyeceksiniz? Keyif aldınız mı? Etkinliğe dair biraz yorumlarınızı alalım önce.
Öncelikle tabii turnuvanın başlangıcında, başlamasında, yapılmasında emeği geçen herkese teşekkürler. Dediğiniz gibi beraber bu süreçleri hazırladık. Orada bulunduk. Nihayet bugün de başladı. Güzel bir başlangıç oldu. Biz krediler grubu olarak her turnuvanın gediklisiyiz ve her zaman da iddialı bir takımız. Biraz revizeler oldu geçen turnuvaya göre ama iyi başladık. Biraz daha
İyi oyuncular mı geldi?
herkes iyi ya, bize kötü bir oyuncu yok. Sadece değişimler oldu diyelim. O yüzden takım birazcık daha birbirini tanıyor. Ve güzel paslı bir oyun oynamaya çalıştık. Centilmenlik, fair play çerçevesinde geçti. Umarım bundan sonraki maçlarda da böyle kazanıp final günü tekrar bu mikrofona seslenmek nasip olur diyelim. Teşekkür ederiz.
Umarız böyle güzel skorlar alırız diyelim o zaman. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa yorgunsunuz, daha fazla tutmuyorum sizi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
İyi günler diliyorum.